Mudanya Kumyaka'dan herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deniz çok temiz. Bir de yani dalgalarda çok eğleniyoruz. Ama altı taş arkadaşlar. Taş da rahatsız etmiyor.
Hayır, dalgalı olmasına rağmen fazla hani şey pislik yok.
Dalgalı olmasına rağmen kıyı falan o kadar temiz ki arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Mudanya'da yaşayanlar kimler, yorumlarda belirtsinler kendileri. Çok güzel su. Arkadaşlar bu sıcakta iyi geliyor. Sıcakta yandık bro. Ay, çok da dalga yok aslında yani. Sadece böyle vuruyor, vuruyor geçiyor. Bir kere üstünden bir dalga geçti arkadaşlar. Ben devrildim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.